İyi akşamlar değerli misafirlerimiz. Hepiniz One More International iş sunumumuza hoş geldiniz. İsmim Fisun Bıçakçı, on üç yıllık bir eğitimciyim. Kariyerime özel bir üniversitenin yabancı diller bölümünde ders vererek akademisyen olarak başladım. Ve sonrasında okul öncesi İngilizce danışmanlık hizmetleri veren bir şirketin Türkiye Genel Koordinatörü olarak devam ettim. Şu an One More International'da üç buçuk aydır bağımsız bir distribütör olarak kendi işimi yapmaktayım. Bugün sizlere firmamız ve ürünlerimiz hakkında genel bilgilendirmeyi ben yapacağım. İsterseniz başlayalım. Öncelikle One More International şirketi kimdir, nedir, nasıl bir sistemle çalışır bunu incelemek istiyorum. iki bin on dört yılında kurulmuş yüzde yüz sermaye ile kurulan bir Türk şirketi. İsmi kasıtlı olarak uluslararası platformlarda yer alabilmek için One More International şeklinde İngilizce olarak konulmuş. Türk şirketi olduğuyla alakalı herhangi bir kuşkunuz olmasın. Global bir firmayız. Tabii ki yüzün üzerinde şirkete e, ürünlerimizi gönderebiliyor olmak, e, bu ülkelere ulaşabiliyor olmak bizim için önemli. Şirketimizin ana merkezi İstanbul Esenyurt'ta, Anadolu Bölge Müdürlüğümüz Ankara'da ve Ege Bölge Müdürlüğümüz İzmir'de yer alıyor. Avrupa'ya sevkiyatlarımızı Hollanda, Rotterdam'da bulunan ofisimizden gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda Azerbaycan'da, Kıbrıs'ta, Meksika'da, Endonezya'da ve Kazakistan'da, çok yakın bir zamanda Almanya, Dortmund'da da dağıtım merkezlerimize hizmetinizde olacağız. Dediğim gibi bir Türk firması olmasına rağmen şu ana kadar yüzden fazla ülkeye ihracat yapmış durumda. beş milyonun üzerinde kullanıcısı var ve bendeniz gibi iki yüz kırk bini aşan resmi distribütörü de var. Asıl burada gurur duyulacak nokta şu: tüm bu saydıklarımı yüzde doksan sekiz müşteri memnuniyetiyle yapabiliyor olmak ve uluslararası sertifikasyonlara sahip olmak gönül rahatlığıyla hem ürünleri kullanmakta hem de ticaretimizi yapmakta bize avantaj sağlıyor. Peki One More International hangi sektörde çalışıyor? Wellness olarak bilinen sağlıklı yaşam, iyi yaşam sektöründeyiz. Biliyorsunuz pandemi de olsa, savaş da olsa her zaman devam eden iki sektör var. Bunlardan ilki sağlık, ikincisi de gıda sektörü ve biz her ikisinde birden yer alıyoruz. Biraz buraya bakmak istiyorum çünkü hepimizin sağlıklı yaşamak hakkı, hepimiz sağlıklı yaşamak istiyoruz. Ama artık artan stres, radyasyona maruz kalışımız, gıdaların genetiğiyle oynanmış olması, kaliteli bir uyku ya da kaliteli bir yaşam tarzımız olmadığı için çok da spor yapmayı, sigara tüketimi yüksek olan bir toplumuz, sağlığımızı olması gerekenden çok daha erken bir zamanda kaybetmeye başlıyoruz. Bu yüzden iyi de beslenemediğimiz için mutlaka takviye gıdalara ihtiyaç duyuyoruz ve bu sağlık problemleriyle hem beslenememe anlamında hem de çektiğimiz ağrılar anlamında bize çözüm sunacak bir firma olarak karşımızda One More International duruyor. Şimdi alışılagelmiş yöntemlerin dışında bir yöntemden bahsedeceğim. Çünkü bizim ürünlerimiz deri yoluyla T T S teknolojisi dediğimiz derinin üzerindeki gözenekler sayesinde çalışan bir sisteme sahip. Bunun kıymetini daha iyi anlayabilmek için öncelikle yaygın olan uygulamayı anlatmak istiyorum. Ağız yoluyla. Bizler normal besinlerimizi de, ilaçlarımızı da ya da takviye olarak aldığımız her türlü gıdayı yüzde doksan ağız yoluyla alırız. Burada problem şu, sindirim esnasında yüzde yüz istenilen oranda yararlanamıyoruz. Yani mutlaka bir kayıp gerçekleşiyor. Bunu daha iyi anlamak için en etkin yöntem enjeksiyona bakmak gerekiyor. Yani damar yoluna. Bakın bir hastaneye yattığımız zaman bize bir serum vurulduğunda hemen toparlanırız. Çünkü kana karışma hızı çok hızlıdır ve bizi hemen ayağa kaldırır. O yüzden şimdi sizlere damar yolundan sonra en etkin olan ikinci yöntemi anlatmaya çalışacağım. Bu T T S teknolojisinin derinine biraz inelim. Şimdi ekranda gördüğünüz görselde de anlatmaya çalıştım. Deri vücudumuzun en büyük organı, canlı ve nefes alan bir organ ve o gözeneklerden bu bantlar içerisine yerleştirilmiş olan mikro kapsül düzeyinde ne varsa, bunu sadece bant olarak düşünmeyin. Krem sürdüğünüzde de aynı mantıkla çalışır. Deriden gözenekler sayesinde kılcal damarlarla hop kana karışır ve hiç kayıp olmadan yüzde yüzüyle yararlanma şansımız var. One More International T T S teknolojisiyle bu deri yoluyla çalışan yedi farklı bant ve bir maske olmak üzere sekiz ürünle karşımızda. Biraz bunların detayına bakalım istiyorum beraber. Şimdi amiral gemimiz olarak adlandırdığımız bir ürünümüz var. Painless Night G L U. Şimdi kırmızı Kore ginsengi ekranda paylaşıyorum. Bu anlatacağım bant sekiz farklı bileşene sahip ve her bir bileşenin çok güçlü fonksiyonları var. Birkaç tanesinin üzerinde yoğun olarak duracağım. Bu en detayına inerek anlatacağım bantımız olacak. Şimdi kırmızı Kore ginsengi dediğimiz bitki on on beş yıl boyunca toprağın altında kalıyor. Bu oradaki bütün vitamin ve mineralleri çektiği anlamına gelir ve siz bu kadar kuvvetli bir şifa kaynağını eğer vücudunuza değdirirseniz, yapıştırmaya geçiyorum, değdirdiğiniz anda bile enerjiniz yükselecektir. Şimdi enerji olmazsa ne oluyor? Yakıt yoksa araba çalışmıyor, şarjı yoksa telefon çalışmıyor, son model olmasının hiçbir önemi kalmıyor. O yüzden insan vücudunda da enerji yoksa yaşam yok olarak düşünebiliriz. Yani halimiz hiçbir şey yapmak istemiyordur, yorgunsak enerjinin mutlaka olması gerekiyor. Ginseng'in birinci önemli özelliği bu. İkinci özelliği ise vücuttan toksinleri atıyor olması. Toksin deyince masum bir kelime gibi oluyor. Aldanmayalım, zehir demek aslında toksin. Ve şu anda yapılan açıklamalara göre yüzde yetmiş vücudumuzda zehirli maddeleri atamadığımız için sağlık sorunları yaşıyoruz. O yüzden bu toksinlerin atımı önemli. Sunumumuzun sonunda e, sizlerle buluşacak olan sevgili ekip liderlerimizden Ümmet Bey bununla ilgili çok güzel bir örnek verir. Hep bir çöp evi hayal etmenizi istiyorum. Bir hafta, bir ay, üç ay çöplerimizi çıkarmazsak ne olur? Evimiz çöp eve döner ve öyle bir evde sağlıklı yaşamak mümkün değil. Aynı şey vücudumuz için de geçerli. Bu kadar çok kimyasallar birikiyor. Normalde bizim dışkılama, terleme gibi yollarla bunu atabilmemiz gerekirken artık o kadar çok kimyasala maruz kalıyoruz ki vücut kendi kendine bunun tamamını atamıyor. O yüzden mutlaka toksinleri atmakta bize destek verecek bir ürüne ihtiyaç duyuyoruz. Bu noktada Painless Night G L U'yu şiddetle tavsiye ediyorum.
Şimdi bir yandan hücrelerimizi yenileyeceğiz, kan dolaşımımızı dengeleyeceğiz. Böyle olunca vücudumuzda şu an hepimizin peşinde olduğu ideal bağışıklık sistemimizi güçlendirip gerçekten ideal enerjimize kavuşmak mümkün. Bunun içerisinde yine bahsetmek istediğim birkaç ürün daha olacak. Çünkü Kore ginsengin içinde otuz iki çeşidi birden bulunan saponinler var. Sabundan aklınızda kalabilir. Damarları, organları temizliyor saponinler. Bu anlamda çok önemli. Dedim ya, toksin atımı için çok iyi bir e, çalıştırıcı Painless Night G L O. Bunun dışında gümüş iyonları var. Gümüş iyonları cevizden alabileceğimiz şeyler. Beynimizdeki nöronları harekete geçirdiği için çok kıymetli ve gümüş iyonlarını bu aralar sıkça e, duyuyoruz. Yani toplu taşıma e, araçları, kapalı alanlar, A V M'ler, okullar hep gümüş iyonları kullanılarak sterilize ediyor. Çünkü antibakteriyel, antivirüs, anti mantar özelliği var gümüş iyonunun. Dediğim gibi çok önemli. Bu bileşen de yine aynı bantımızda Painless Night G L O'nun içinde bizlerle. Bir diğer önemli bileşense glikosamin. Glikosamini şöyle tanımlayayım size. Eğer dizlerinde sıvı kaybı olan bir yakınınız varsa ameliyat olmaktansa iğne olmayı tercih ederler ve o iğnede enjekte edilen maddenin ismi glikosamin. Şimdi biz Painless Night G L O'nun içinde glikosamin olduğu için bel fıtığı problemlerinde, boyun fıtığı problemlerinde, ani gelişen ağrılarda, ataklarda çok ciddi sonuçlar alabiliyoruz. Ben bu noktada kendi ürün sonucumu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü bu ürünle beni tanıştıran, benim hayat kalitemi arttıran bileşen aslında glikosamindi. Çünkü biliyorsunuz kas kemik dokusu bizi ayakta tutuyor ve o kıkırdağı besleyen ana maddeler glikosamin. Şimdi ben bir kaza geçirdim bundan üç üç buçuk sene önce ve kaburgam parçalandı, dalağım alındı, kafatasım çatladı. Çok e, ciddi e, sonuçları oldu. Çok şükür şu anda iyiyim. E, ama belli hareketleri yapmakta sıkıntılarım oluyordu, hareket engeli oluşmuştu ve ağrılarım vardı. Düzenli, çok da öyle uzun bir süre değil, bir ay kadar düzenli bir Painless kullanımıyla ben bu ağrılardan kurtuldum. Şu an hiç öyle e, engelleyici bir harekete de e, maruz kalmıyorum. Ciddi anlamda hayat kalitem arttı. Çünkü bir yıl boyunca hiç kıpırdamadan, e, sol tarafa hiç dönemeden e, korkunç bir yıl geçirmiştim. O yüzden Painless Night G L O benim vazgeçilmez e, ürünüm, şirketimizin ürünleri içerisinde. Bir de bu glikosaminle ilgili şunu da görmek gerekiyor. Görselde de yazdım. Kabuklu deniz canlılarından elde edildiği için bizim kültürümüzde zaten hani yengeç yiyelim, karides yiyelim böyle bir alışkanlığımız yok. Eskiler ilikten alırdı bunu. İlik tüketiminiz varsa glikosamininiz yüksektir. Eğer ilik tüketmiyorsanız glikosamin içinde mutlaka takviye almamız gerekiyor. O yüzden sizlerin de etrafında böyle bel fıtığından, boyun fıtığından, bu tarz ağrılardan çeken insanlar varsa E, Pain Smart G L O'yu onlara tavsiye edebilirsiniz ya da sizde varsa kendiniz için de kullanabilirsiniz. Toksinleri attık, vücudumuzu ideal bir enerjiye getirdik. E, ciddi bir beslenme var çünkü içindeki diğer bileşenlerde kalsiyum, magnezyum, potasyum var ve germanyum var. Denge problemleri için de oldukça idealdir. Böyle bir güçlü bağışıklığa sahip olunca hepimizin hayal ettiği bu sağlıklı yaşama ulaşmak mümkün. Yani T T S teknolojisiyle bu söylediğim bileşenleri hiç kayıp olmadan deri yoluyla alacağız ve vücudumuzu hızla toparlayacağız. Pekala, etrafınızda B on iki eksikliği yaşayan insanlar var mı? Ya her şeyi unutuyorum, benim B on ikim eksik gibi söylemleri son zamanlarda sıkça duyuyoruz. Hatta bazı kişiler B on iki almalarına rağmen hala hatırlamakta e, güçlük çektiklerini söylüyorlar. Bunun sebebi şu, B on iki vitamini vücutta eğer yeterince folik asit olmazsa görevini yüzde yüz yerine getiremiyor. Zaten Dünya Sağlık Örgütü diyor ki insanların yüzde doksan sekizinde folik asit yok denecek kadar az. Bakın bu çok ciddi bir açıklama. O yüzden bizim ikinci ürünümüzün ismi B on iki Plus. Plus yani sadece B on iki tek başına değil, diğer B bir, B üç, B on iki folik asiti de içeriyor. Folik asit zaten B dokuz vitamini olarak bilinir. Aynı zamanda E ve C vitamini de var. C vitamini zaten bizim vücudumuzun kalkanı. Bir yandan da saçlara, cilde her anlamda iyi gelen bir numaralı antioksidan E vitamini de yine bu bantın içerisinde mevcut. Şimdi şöyle göstereceğim. Bakın bu bantı kullandığınız zaman günlük rahatlıkla değiştirerek, günlük kullanıyoruz çünkü bir ay boyunca rahatlıkla kullanabilir ve B grubu vitamin değerlerinizi ciddi anlamda yukarıya çekebilirsiniz. Çünkü zinde bir yaşam için bu çok önemli. Bu gruptaki vitaminlerde ısıya dayanıksız oldukları için yüzde altmış ve üzerinde kayıp yaşanıyor. Hani biz bazen artık şu besinden bu vitamini alıyorum diye düşünürdük. Artık o vitaminleri de alamıyoruz. Genetikleriyle oynandığı için mutlaka takviye gıdaya ihtiyaç duyuyoruz. Bir diğer ürünümüz Dekamin. İsminden de anlayabileceğiniz üzere ağırlıklı olarak D ve K vitaminini içeriyor. Bizim için gerekli formları D üç ve K iki. Şu an güneşe çok maruz kalmıyoruz mevsimsel olarak da ya da dışarıya zaten çıkıp etkinlik yapabildiğimiz bir durumda değiliz ne yazık ki pandemiden dolayı. O yüzden D vitamini çok önemli. Pandemide e, korona rahatsızlığını ağır geçirenler ya da vefat edenlerin ortak özelliği D vitaminlerinin eksik olması. O yüzden şu an herkes D vitamininin, magnezyumu ve çinkonun peşine düşmüş durumda. E, dediğim gibi ağız yoluyla aldığımız zaman kapsüllerde bir kayıp yaşanır e, sindirim sürecinde. Bu anlamda bantla da yine bir aylık kullanımla D ve K vitamininizi desteklemeniz mümkün. Kas ve kemik sağlığı için vazgeçilmez bu grup. Aynı zamanda dediğim gibi benim ürünlerde en çok sevdiğim şey asla tek bir şeyi içermiyor. Mutlaka üç beş madde bir arada, bu bileşenler bir araya gelmiş ve çok ciddi, çok daha güçlü olduğu için sonuçlar verebiliyor. Şimdi gelelim Slim Style'a. Hepimizin kilo problemi olabilir. Kilo almakta zorlananlar da var, kilo vermekte zorlananlar da var daha ağırlıklı olarak. Ben şimdi size Slim Style bantından bahsedeceğim ama bu bant hmm, sihirli bir değnek değil. Öncelikle bunu söylemem lazım. Herkesin metabolizması farklı, beslenme alışkanlığı farklı, hareketi farklı, spor yapar yapmaz, bunların hepsi kilo vermede önemli etkenler. Slim Style'ı bir diyet asistanı olarak adlandırabiliriz. Çünkü içerisinde ekranda gördüğünüz şekilde farklı altı yedi bileşen birden var. Genel olarak özellikleri şöyle, hani hepimiz yeşil çay tüketmeye çalışıyoruz. Spor yapanlar bilirler, L-karnitin tozu vardır. E, yağı enerjiye çok daha hızlı çevirmeye çalıştı, çalışırlar. Amino asittir çünkü, almaya çalışırız. Zencefil bizim sindirim problemlerimizde bir numaralı yardımcımızdır, hazımsızlık karşıtıdır. Bir yandan kilo verme başlayınca çatlaklar oluşacak, e, sarkmalar olacak. Bunları da toparlamak lazım. Spirulina ve palmitol tripeptit bu işe yarar. En baştaki iki maddeyi özellikle sona bırakıyorum. Çünkü onlar bize tokluk hissi verdiği için sürekli gidip karbonhidrata ya da şekere dadanma huyumuzu e, durduruyorlar. Yani bizim bu karbonhidrat ihtiyacımızın tetiklenmesini önlüyorlar tokluk hissi vererek. Böyle olduğu zaman tüm bu bileşenleri yine ben bant formatında kullanacağım günlük olarak ve bir ay boyunca da kendim için iyi bir diyet asistanı bulacağım. Tabii ki diyetime, yediklerime biraz da hareket etmeye dikkat edersem Slim Style kilo vermek anlamında oldukça başarılı bir ürün. Şu an sizlere kendi ekiplerimizde bulunan arkadaşlarımızdan ürün kullanıcılarının sonuçları olarak bu görselleri paylaşıyoruz kendilerinin müsaadeleriyle. Tekrar söylüyorum, herkesin metabolizması farklıdır. Çok daha hızlı kilo verebilirsiniz, daha yavaş verebilirsiniz. Ama mutlaka Slim Style'ı kullandığınızda o tokluk hissini hissedeceksiniz. Gelelim bir diğer ürünümüze. Melatonin, Melatonin Plus. Yine Plus geldi çünkü içerisinde lavanta özü ve gül özü yağı da var. Melatonini doğru anlamak lazım. Çünkü melatonin beyinden, epifiz bezimizden salgılandığı için diğer bütün hormonlarla e, otomatik olarak etkileşim içerisindedir. Ve melatonin olmazsa diğer hormonların çalışma sisteminde de sorun olacağı için ciddi hastalıklara sebep olur. Bakın, melatonini insan vücudu normalde salgılıyor. Eğer geceleyin on bir ile beş arasında zifiri bir karanlıkta uyuyabiliyorsanız, yanınızda telefon açık değilse, televizyon, gece lambası açık değilse melatonin salınımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bunda bir problem yok. Ama sabahleyin uyandığınızda ya o kadar uyudum ama kendimi halsiz hissediyorum, uykumu alamadım diyorsanız, kaliteli uyuyamıyorsanız bu muhtemelen yastığınızın yanında telefonla uyumakla başlayan e, ve gerçekten artık sosyal medya olsun, Netflix olsun bir sürü çeldiriciler var. Gece yatma saatleri de epey ilerlemiş durumda. Birlere ikilere kadar gitti. Daha gece kuşu bir nesil var. O yüzden melatonin salınımınız yetersiz kalıyor. Anlamanız için bir örnek daha vereceğim. Görme engelli insanların bizlere oranla Hmm, kansere yakalanma riski yüzde doksan sekiz daha az. Çünkü melatonin salınımları çok yüksek. Bir yandan ani migren atakları yaşıyorsanız, e, uykularınız, düzensiz uykularınız çok ciddi yorgunluklara sebep oluyorsa kendinizi böyle relax hissedeceğiniz lavanta özü yağı içerdiği için Melatonin Plus bantımızla bu problemleri çözebilirsiniz. Aynı zamanda anti-aging dediğimiz yaşlanma karşıtı bir etkisi de var. Gül özü yağı içeriyor. Bir yandan da solunum anlamında sinüslerinizi de açarak sizi rahatlatır Melatonin Plus bantımız. Bir banttan daha bahsedeceğim. Omevia içeriklerini görüyorsunuz. Omega üç birinci sırada geliyor ve yine yanında kardeş bileşenleri de var. Çünkü omega üçü bizim mutlaka dışarıdan almamız gerekiyor. Her balık tükettiğimizde bu omega üç olmuyor. Bakın anne sütü saf bir omega üçtür. Ama her balığı tükettiğimizde omega üç mü değil, yanında mutlaka farklı bileşenlere de ihtiyaç duyuyor. Kalp ve damar dostu, bu çok önemli. O yüzden omega üçe mutlaka ihtiyaç duyuyoruz. Aynı zamanda yaşlanma dönemine daha sağlıklı, hem dima anlamında daha sağlam hem de vücut olarak daha sağlam girmek istiyorsak mutlaka omega üçü tüketmemiz gerekiyor. Eğer iyi beslenemiyorsanız, benim takviye gıdaların özellikle bant formatında olması en çok şu yüzden seviyorum. İyi beslenemiyorum, öğün kaçırıyorum, sürekli seyahat halindeyim. Böyle olunca kaliteli beslenme, iyi beslenme alışkanlığı olan birisi de değilim. O yüzden benim için kurtarıcı bu takviye gıdalar. Pekala. Şimdi bu kadar içimizi toparladık. Ee, ama bir yandan da dışarıya yansıyan bir görüntümüz var. Görüntümüz de çok önemli. O yüzden işin kozmetik boyutunda olan iki üründen bahsedeceğim. Birincisi kolajen, kolajen bantı. Kolajen hepimiz için tanıdık. Çünkü vücudun elastik dokusunu sağlayan şey kolajen. Keratin içermesi lazım çünkü boşluklar oluşuyor zamanla ciltte. Bakın insan vücudu kolajeni yine üretiyor ama yaş ilerledikçe bunun üretimi azaldığı için artık ciltte e, renk olarak o parlaklık gidiyor, e, parça parça bir görüntü oluşmaya başlıyor, delikler oluşuyor. Bunların karşısında deniz yosunu ile bir tedavi uyguluyoruz, E vitamini uyguluyoruz, keratin uyguluyoruz. Bunların hepsi yine Sorni kolajen bantımızla bir arada sizlere sunulmuş durumda. Ve son ürünümüz de bir yüz maskesi. Görselde gördüğünüz şekilde tek parça, her türlü yüz tipine kullanabilirsiniz. Çünkü çok ciddi bir nem bombardımanıdır. Cildinizin nefes aldığını hissedersiniz. İlk ayda kullanımınızda içerisinden dört tane çıktığı için paketinizin her hafta bir defa yapmanızı öneriyorum ama ikinci aya geçtiğinizde bu süreyi on güne on beş güne çıkartabilirsiniz. Cildine çok iyi bakın insanlar on beş günde bir de yine maskeyi uygulayabilirler. Maske ve kolajen kullanımından sonra ortaya çıkan bazı görüntüleri sizlerle yine paylaşmak istiyorum.
Evet, cildinizdeki derin yaralar ya da cildiniz şu an ne durumdaysa, zaten insan kendisinde sadece maske ve kolajen için söylemiyorum, hangi ürünü kullanırsa kullansın vücut enerjisindeki farktan kendini iyi hissetmeye kadar insan kendini iyi bilir. Çünkü bu ürünler bizim vücudumuzda eksik kalan yerleri dolduruyor. Yani herhangi bir, bunu özellikle altını çiziyorum, herhangi bir hastalığı teşhis etmek, tedavi etmek amacıyla üretilmiş ürünler değil. Vücudun zaten kendini onarma gücü var ve dediğim gibi maruz kaldığımız pek çok şeyden dolayı artık bu görevini tam olarak yerine getiremiyor ve sağlıklı problemler yaşıyoruz. Bu anlamda vücudu kendi onarma gücüne en üst seviyeye çıkarmak için Painless Night G L U ile başlayan ve diğer bantlarımızda da vitamin takviyesi olarak devam eden grupları sizlere öneriyorum. Bunu önerebilmek için hem kendinizde kullanmak hem başka insanlara tavsiye edebilmek için, hatta işleri daha da büyütüp uluslararası organizasyonlar kurmak için mutlaka bazı sertifikalara ihtiyacımız var ki gönül rahatlığıyla kullanıp tavsiye edebilelim. Paraben içermez, ağır kimyasal metaller içermez, e, doping içermez, I S O belgesi vardır. Belki e, ticaretinizi kurmayı düşündüğünüz ülkelerde ilk sorulacak belgelerden bir tanesi helal belgesi olabilir, I S O'ya kayıtlıdır, Sağlık Bakanlığı'nın onayı vardır. İleri teknoloji kullanarak üretildiğine dair G M P belgemiz var. Aynı zamanda F D A listed'lık, şu anda F D A onayıyla beraber bu Amerika'daki Tarım ve Sağlık Bakanlığı'na karşılık gelen kurumdur. Bütün bu belgeleri aldığımız için gönül rahatlığıyla dünyanın her yerinde insanlara bu ürünün satışını yapabilirsiniz, tavsiye edebilirsiniz. Siz ve sevdikleriniz üzerinde kullanabilirsiniz. Ben şöyle söyleyerek sözü sevgili ekip liderlerimizden Ercüment Kumru'ya bırakmak istiyorum. Şimdi bu ürünler bu kadar etkili sonuçlar yapıyorsa, insanların bu ürünlere ihtiyacı var. Sonuçta sağlıklarını e, düşünüyorlar. Herkes sağlığını önemsiyor. Bugünlerde acı bir şekilde bunu aslında e, tecrübe etmiş bulunuyoruz. Sağlığımızı önemsedik. Bu ürünlerde bu kadar güzel sonuçları veriyorsa acaba satılır mı? Satılırsa neler olur? Nasıl kazançlar elde edebiliriz? Bu kısmı anlatması için sözü Ercüment Kumru'ya bırakıyorum. Ve hepinize teşekkürlerimi sunuyorum sabırla dinlediğiniz için.